İmdat, yardım edin. Kimse yok mu? Birisi yardım etsin. Kulağa mükemmel geliyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda tuvalette kilitli kaldığım bir oyun oynayacağım. Daha önce başıma hiç böyle bir şey gelmedi. Neyse ki. Şimdi nasıl bir şey olduğunu öğreneceğim. Kim o? Kim o? Ne oluyor? Bacaklarım neden kan içinde? Bir partide tuvalette kilitli kalmışız. Lütfen tuvaletleri yok etmeyin. Kullanım dışı. Tuvalet bombası. <laughs> Ne? Ah, beş var. Şimdi benim anlamadığım bir şey. Ah, burada birisi mi var? Eğilip bakabiliyor muyum acaba? Bakamıyorum. Kapıyı açar mısın? Ay şey, a, alo. Hah, oh, sonunda tuvaletimi yapabileceğim bir tuvalet buldum ya, yaşasın. Sonunda yani. Kapıyı kilitlesem iyi olur. Uh.
Hey buddy, any chance you got some, um, toilet paper?
Ha.
'Cause this shit is empty over here, partner.
Adam konuştu tuvaletteki. Ne yapıyorsun? Niye elini çıkardın? Tuvalet kağıdı istiyorum dedi. Ben ağlamak istiyorum. <laughs> Ağlayasım geldi. Al şu tuvalet kağıdını da git. <laughs> Al. <laughs> Rica ederim. Şey, geri verebilir misin acaba? Çünkü ihtiyacım var. Ne? Don't leave me. Sakın çıkma mı? Sakın çıkma mı? Nasıl çıkma? Çıkamam ki. Neyse tuvaletten kalkayım bari. Şey, tuvalet kağıdını verebilir misin acaba oradan bana bir böyle? Yok mu? Tamam. Sakın çıkma diyor. O zaman çıkayım. <gasps> Ne? Dostum bence sen de çıkmalısın artık. Yanında kağıt kalem mi taşıyorsun? Onları onlara <laughs> gösterme diyor. Neyi göstermeyeceğim? Verit yıka diyor. Hiçbir şey anlamadım. Tamam. Açalım bakalım musluğu. Böyle bir su yok bu arada. <laughs> You can jump. O zaman bunları açık bırakmam gerekiyor herhalde. Bir dakika, zıplayabiliyorsam burayı da görebilirim. İzliyorlar. Aa! Fotoğraf makinesi çıktı. Ne? Aa! <laughs> Beni görmüşler. Yakalandım ya. Çek şu kameranı. Kapı gitti. Make him leave. Çıkmasına yardım et. Telegram'dan mesaj geldi. Admin'den mesaj aldım şu anda. Onun çıkmasına yardım et mi? Ee, I don't live in Boston, so my English is bad.
Aha. Bomba. Not, kilim, onu öldür. Tuvaletteki düşmanım. Kek bir yalan. Aa, tuvalet kağıdı var, yaşasın. Şey, ben sana bomba atmak istemiyorum. Ben tuvalet kağıdı vereceğim. Bu adamın tuvalet kağıdına ihtiyacı var. Al buddy. Al.
Thanks.
Bir tane daha vereyim mi? Kek yalan diyor da ortada kek yok.
Please don't do that again.
Okey. Bomba geliyor. Pimi çektim. Al. <laughs> Bu tuvaletteki adamı öldürdüğüm için şeyi çözemedim. Bu gizemi çözemedim. Bir dakika, bunun üzerinde bir şey yazıyor bu saatle baktığımda ama bunun arkasından baktığımda hiçbir şey gözükmüyor. Neden öyle? Aa, ka- <laughs> Nasıl çıkacağım buradan? Hiçbir şey olmadı. Buraya da giremedim zaten. Aa, bu sefer buraya şey geldi. Tornavida geldi. Bir dakika, bunun üzerine bir tane not var. Şimdi buna bakmak istiyorum. Ya bu çöpte bir şeyler var mı? Önce bir şu çöpü karıştırmak istiyorum. Ben çöpe aidim. Acaba bunu o adama verebilir miyim? Gerilmeye başladım şu an. Vent mi? Havalandırma dedi galiba. Ha, havalandırmayı bununla açabilirim. Evet, tornavidayla bunu açtım şu an. Tamam. Bu bombayı nerede kullanacağım? Kill him diyor. Acaba tersini mi yapmam gerekiyor? El bombasını atmak istemiyorum. Adam öldürünce oyun bitiyor. Şunların hepsini bir alalım buradan, tuvalet kağıtlarını. Belki bir işe yarar. Buraya girebilir miyim? <laughs> Giremiyorum değil mi? Fotoğraf çeksem nasıl olur acaba? Bununla çekebilir miyim acaba? Bir ses duydum. Korkmaya başladım şu an bu sesten. <gasps> Hayır hayır, o ne, o ne? Bu adama tıklıyorum zaten bir şey olmuyor. Buraya hiçbir şekilde giremiyoruz. Buna inanmıyorum çünkü bu bir troll. Buna kaç kere denedim. E, patladım gerçekten. Burada bir tane yazı vardı. Bu benim çok ilgimi çekti. Ben çöpe aidim diyor. Bulabildiğim tüm şeyler bunlar şu anda. E, en son şuraya geldiğimde they watching, izliyorlar diyor. Bunu fark ettim zaten. Aslında altta iki var aslında burada. Mavi iki, pembe beş sayım var. Ama bunlarla ne yapacağım bilmiyorum. Ha, bu adam bana böyle bir şey attı, tuvaletteki adam. Yıkadım, bir şey değişecek mi? Ben burada çok durmak istemiyorum. Demin buradayken geldi birden. Şu bombayı uzağa atsam ne olur?
Ay ben patladım. <laughs> Of ya. Oyundan çıktım. <laughs> Değil mi? Ama tam olarak aynısı değil sanki. Sadece benziyor böyle. Aa, patlamak istemiyorum. Huh. Şu an ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bir dakika. Hah. Aa, yazı çıktı. Burada yazı yoktu. Ee, burada bir boşluk varmış ve bu boşluktan ilerliyormuşsun gibi hayal et. Üçüncü bölüme geçtim sonunda. Burada çok fazla şey var, gizem var şu anda. Da devam edelim bakalım. Burada muz varsa ben bu muza basmak <laughs> istemiyorum. Balta bölümün adı. Buradan baltayı aldım. Tamam. Ee, acil durumlar için sadece sarı kapılar için herhalde. Aa bir dakika, burası, e, burası ne ki? Şifre mi? Aynen. Hmm, pembe beş olsa mavi iki. Tamam. Çek mi? Ne? Tamam, burada o zaman yazdığım şifreyi aklında tutuyor herhalde. Bir de burada kadınlar tuvaleti var. Şimdi kadınlar tuvaletine bakacağım. Ee, bir dakika, bu kafası aşağı indi. Sanki bu böyle değildi. <laughs> Buradan bu şaka kaldırıldı çünkü komik değildi diyor. Acaba şu saatle bu bir şeyleri görebilir miyim şifreli? Bir dakika, burası sarı oldu. Baltayı sadece sarı şeylerde kullan diyordu. Aynen. Kırdım burayı. Dur. Bir saniye, balta kayboldu. Ha, buradaymış. Ona iyi bak. Burada bir şey vardı. Buna sağ tıklamak <laughs> istemiyorum. Buna ne yapacağımı bilmiyorum. Sen bir çekil bakayım. Bununla... Ne? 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 Ben giderim. Ben giderim ki buradan. Ya patladı ama ya. Bu sefer yazı çıktı buradan. İzliyorlar. Almadı bunu. Tuvalet kağıdı mı vereceğim acaba? Ha, bir bomba daha geldi. Ah.
Thanks.
Adam ikinci tuvalet kağıdını aldı yalnız. <laughs> Neyse, o zaman buradan gidiyorum. Bakalım kapılar açılıyor mu? Açıldı. Kadınlar tuvaletine geldim şimdi. Aa, bölüm dörtteyiz. Çok güzel. <laughs> Pembe duvarlar bekliyorum diyor. Burada da aynı saatin kırılmış şeyi var. Hiçbir şey yazmadı burada. Benim bu hiçbir işe yaramadı. Aa, kafasına dokuz gözüküyor. Yeşil dokuz. The worst toilet in Scotland. Yeşil dokuz.
Kırmızı sekiz gözüküyor. Acaba kırmızı sekiz aradığımız cevap olabilir mi diye düşünmüyor değilim şu an. Umarım odur. Yani bunu gördüm. Ay hayır ya. Muza basıp öldüm. Muza basıp öldüm ya. Orada bir sarı bir numarayı buldum. Sarı bir. Yazıyorum şimdi hepsini. Mavi iki. Turuncu altı. Yükleme ekranında var. Hmm, pembe beş. Yeşil dokuzdu sanırım. Aha. Çıktı. Sarı birdi. Evet. De çok çabuk çıktı. Evet arkadaşlar, sanırım buradan çıkış yapıyoruz şu an. Yani tuvaletten sonunda çıkabildik. Partiye gelebildik.
And that's all. Are you disappointed?
Hayal kırıklığına mı uğradın?
Sorry if you didn't get all the answers, but at least it was fun.
Tüm cevapları bulamadığın için üzgünüm. Ama eğlenceli, eğlenceliydi. Seni de sevindiğine sevindim.
Oh, and I, I think I owe you one more ending. Here.
Sana bir son daha sunabilirim. Partiye geri döndüm ve bu gördüklerin hepsi sadece bir rüya mıydı?
And just press Q when you're bored.
İstediğin gibi yürüyebilirsin. Sıkıldığında Q'ya basabilirsin. Hmm, burada her partideki işte birisinin konuşmalarını görüyoruz sanırım. Muhabbetlerine gidiyoruz. Sıkıldığında Q'ya bas. Çıktı oyundan. <laughs> Evet, tuvaletten kurtulduk ve kilitli kalmamak için elimden gelen her şeyi yapacağımı düşünüyorum hayatım boyunca. Ve bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.